70 günde TYT Matematik Kampı kaynak koçluğu sisteminin ikinci değerlendirme koçluğuna hoş geldin. Evet, ikinci değerlendirme denememizin PDF'i açıklama kısmında var arkadaşlar. Check-up kitabı 2026 versiyonuna çıktı. Ama biz yine sizinle beraber burada PDF'leri paylaşmış olacağız arkadaşlar. Ücretsiz PDF'ler söz verdiğimiz gibi sonuna kadar sizinle paylaşmış olacağız. Şimdi bu videoda size bir Excel paylaşımı yapmayacağım. Ama 7. kontrol koçluğunun dokümanı üzerinden sizlere neler yapmanız gerektiğini, nasıl ilerlemeniz gerektiği, problemlerle ilgili neler yapmanız gerektiğini sizlere açıklamış olacağım arkadaşlar. Bu değerlendirme koçluğu, değerlendirme denemesi sadece problemler konularını kapsıyor. Biliyorsunuz biz TYT Matematiği 3 bölüme ayırmıştık. Problem öncesi, problemler ve problemler sonrası şeklinde. Ve bu denemeyle beraber problemleri gerçek anlamda oturtabildiniz mi? Benim dediklerimi yapıyor musunuz? Problem rutinleriniz güzel ilerliyor mu, ilerlemiyor mu? İlerlemiyorsa neler yapacaksınız? Bunlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde şu denemenin analizini bir yapmış olalım. Şimdi eğer denemeyi çözmediyseniz süre tutarak çözmenizi size her seferinde tavsiye etmiyoruz. Ama eğer problem rutinleriniz çok güzel bir şekilde ilerliyorsa, yeterince problem konusundan soru görmüşseniz, hatta biz biliyorsunuz doğal kombin olarak Twins'in soru bankasını da burada kullanıyoruz. Şurada sizlere hani 280 tane soruyu ben hocam çok güzel bir şekilde erittim. Twins'teki soruları da hallettim. ÖSYM'nin sorularına da artık aşinayım diyorsanız bu denemede süre tutumu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü içerisindeki sorular aşırı aşırı zor sorular değil. Sadece format metodunu güzel bir şekilde oturtabildiniz mi? Bunları görmemiz gerekiyor. Şimdi şu anda sınavınızı başlatıyorum ve eğer sınavı çözmediyseniz videoyu durdurup çözdükten sonra buraya gelmenizi size tavsiye ediyorum. Devamında çünkü şimdi analiz tablosunu göstereceğim. Ve çözdünüz geldiniz. Şimdi şöyle en son bölümü göstereyim sizlere. Analiz bölümüne baktığınız zaman arkadaşlar, evet dörtlük ve beşlik sorularımız var burada. Ama çoğunlukla ikilik sorular var. Hatta birlik bir soru da sorduk orada sizlere. Burada şunu söyleyeceğim sizlere. Dörtlük ve beşlik sorularda eğer yanlışınız çıktıysa bu durumda illa benim konu eksiğim var demeyin. Twins çözmediyseniz Twins'teki soruları iletebilirsiniz burada ki 280 tane soru günde 20 soruluk problem rutiniyle, ki problem rutini size buraya yerleştirmişim zaten. Günde 20 soruyla 14 günde, yani 2 haftada bitirilebiliyor arkadaşlar. Ama eğer oradaki soruları da eritmişseniz başka bir kaynaktan ya da Mert Hoca'nın eğer soru bankasındaki soruları da eritmemişseniz buradaki soruları da eritecek şekilde bir pratik yapmanızı, özellikle bölüm bitirme ve Vişnado sorularını iyice eritmenizi size tavsiye ederim. Başka bir şekilde eğer problem rutininiz varsa biraz daha böyle ileri düzeyde testlerini çözmeniz sizin faydanıza olacaktır. Eğer ikilik sorularda çok fazla yanlışınız varsa bu durumda konu eksiğiniz vardır diyebilirim ben. Format metodunu çok iyi oturtmamış olabilirsiniz. Mert Hoca'nın her konudan format metodunu nasıl uyguladığını, o 4 basamağı nasıl size anlattığını tekrar bir izleyin derim. Soru çözümlerinden de böyle ileri düzeyde o bölüm bitirme ve Vişnado testlerindeki videolarındaki soruları da bir tekrar etmenizi size burada tavsiye ederim. Değerlendirme denemesiyle ilgili analizlerde yapacaklarınız bu kadar arkadaşlar. Bunun dışında problemler öyle kolay kolay hani bir anda oturabilen bir şey değil. Süreç içerisinde oturabilen bir şey. Çünkü o yüzden bizim zaten rutinlerimiz var. Şimdi zaten 8. kontrol koşuluyla beraber rutinleri nerelere yedireceğinizin her şeyini size koçluğunu vermiş olacağım. Şimdi şöyle bir 7. kontrol koçluğu ile ilgili onu baz alarak bir değerlendirme ile ilgili değerlendirmesiyle ilgili birkaç bir şey size ileri ileteceğim. Şimdi burada problem rutinleriniz yine aynı şekilde devam edecek. Geçmiş konuları tekrar edeceğiniz şekildeki planlamanız nasıl olacak? 8. kontrol koçluğu videosunda sizlere vereceğim arkadaşlar. Konuları ilerletirken geçmiş konuları nasıl tekrar etmeniz gerektiği ile ilgili. Eğer ikinci değerlendirme denemesinde problemlerde yeterince eksik olduğunu, tam olduğunuzu hissetmiyorsanız, eksiğiniz var diyorsanız arkadaşlar şuralara ekstra bir seans 2 günde bir konu tekrar yapacak şekilde bir planlama yapabilirsiniz. Şuralara diyorum, orada ekranı <laughs> açmamışım, şöyle göstereyim. Bak şöyle 2 günde bir problem tekrarı oluşturabilirsiniz burada. Tabii 8. kontrol koşuluyla beraber bu seansları 6. seansı doldurabilirsiniz. Ama yani çok da fazla eksiğinizin olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü bu denemede aşırı aşırı sizi zorlamadık. Bu sizin eksiğiniz olmadığı anlamına gelmiyor ama zaten problem rutini yani devam ederken konular zaten bir şekilde oturacak arkadaşlar. Yeter ki rutini devam ettirin. Ben size rutininizi nasıl devam ettireceğinizi sizlere anlatmış olacağım arkadaşlar. İnşallah 8. kontrol koçluğu çok kısa bir aradan sonra sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Orada çok daha detaylı bir şekilde ilk 12 konuyu, problemler konusunu ve problem sonrasındaki konuları nasıl yerleştireceğiniz planını sizlerle paylaşmış oldum arkadaşlar. Sorularınız varsa yine sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.